Çocuklar neredeyse okulları orada. Dünyanın birçok yerinde bazı çocuklar çeşitli nedenlerden dolayı düzenli olarak okula gidemiyor. Bu çocukların eğitimlerine aralıksız devam edebilmeleri için çeşitli çözümler geliştiriliyor. Örneğin bazıları teknede, bazıları otobüste, bazıları çadırda eğitim görüyor. Kısacası çocuklar neredeyse okulları oraya gidiyor. Yüzen okul. Bangladeş'in bazı bölgelerinde yağışların yoğun olduğu muson mevsiminde çocuklar okullarına ulaşmakta güçlük çekiyor. Çünkü bu mevsimde zaman zaman sel felaketleri oluyor. Bazen muson mevsiminde çocuklar birkaç ay boyunca okullardan uzak kalıyor. Bangladeşli bir mimar bu soruna bir çözüm bulmuş. Bazı kuruluşların da yardımıyla Chalanbel adlı sulak alanın çevresinde yaşayan çocuklar için tekne okullar yapılmasına öncülük etmiş. Çocuklar için hem okul servisi hem de sınıf işlevi gören çok sayıda ahşap tekne yapılmış. Bu tekneler Chalanbel'deki nehirler boyunca ilerleyip belirli yerlerde durarak çocukları topluyor. Her biri otuz kişilik olan tekneler çocukların hepsini aldıktan sonra bir yerde duruyor. Ardından dersler başlıyor. Dersler bittiğinde tekneler tekrar yola çıkıp çocukları aldıkları yere geri bırakıyor. Tekne okullarda internete bağlı bilgisayarlar da var. Teknelerin üzerinde güneş panelleri bulunuyor. Teknelerdeki bilgisayar ve elektrikle çalışan diğer aletler bu paneller aracılığıyla elde edilen enerjiyle çalışıyor. Otobüs okul. Hindistan'da bazı çocuklar aile bütçesine katkıda bulunmak için çalışmaları gerektiğinden okullarına düzenli olarak devam edemiyor. Bir kısmı ise okula hiç gidemiyor. Bu soruna bir çözüm olarak Bombay ve Pune kentlerinde bin dokuz yüz doksanlı yıllardan beri içleri sınıf şeklinde düzenlenmiş otobüsler çocuklara eğitim vermek amacıyla kullanılıyor. Bu otobüsler haftanın altı günü belirli saatlerde kentlerdeki belirli noktalara gidip park ediyor. Çevrede yaşayan çocuklar otobüslere geliyor ve iki üç saat süresince Hintçe, matematik, fen bilgisi ve müzik gibi dersler görüyor. Ayrıca zaman zaman bu otobüslerle çocuklar pikniğe ya da müzelere götürülüyor. Göçebe okul. Sibirya'da yaşayan Evenkler, ren geyiği yetiştiriciliğiyle uğraşan ve bu nedenle göçebe bir yaşam biçimi sürdüren bir insan topluluğu. Yaşam biçimlerinden dolayı Evenk çocukları ya yatılı okula gidiyor ya da hiç okula gidemiyorlar.
Evenklerle ilgili çalışmalar yapan Alexandra Lavrillier adlı Fransız antropolog, Evenk Göçebe Okulu'nun kurulmasına ön ayak olmuş. Bu okulun öğrencileri aileleriyle birlikte başka bir yere göç ettiklerinde öğretmenleri ve okulları da onlarla birlikte göç ediyor. Çocuklar bu okulda bildiğimiz derslerin yanı sıra ren geyiği yetiştiriciliği ve doğada yaşamla ilgili konularda da eğitim görüyorlar.